Yoksa senin gibi biri kardeşim Zerbap'la denk düşer miydi? Söyle! Benim ailem çok iyi. Yoksa yalanlarınla seni burada tutmazlardı.
Abla lütfen.
Feyza.
Kiran yengeden uzak dur.
Nasıl yani?
Kiran yenge hepimize çok zarar verdi. Çok, çok yanlış yaptı ve senin de onunla zaman geçirmeni istemiyorum. Ondan uzak dur. Evimizde mahvetmediği hiçbir şey kalmadı. Ben sadece sen ve annemlerle mutlu bir hayat istiyorum. Hayatımda yengeme yer yok ve benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Dua et, çok şanslıymışsın. O yüzden buradasın. Yoksa hayatında Rizvan gibi bir adam olurdu. Sana öyle biri yakışır.
Abla yetti artık.
Nasıl yani? Kiran yenge size yalan mı söyledi?
Evet. Bu uzun ve ilginç bir hikaye Neval. Müsait olduğum bir gün sana anlatırım. Onun ailesi yalancı ve kızları da onlar gibi.
Abla, abla.
Bütün hepsi berbat insanlar.
Kiran yenge alt sınıf bir aileden.
Evet, doğru söylüyorsun. O kızı ben de hiç sevmedim. Ve Begüm Hanım var ya, onu bizimle tanıştırırken çok gergindi. O kız da bize tuhaf tuhaf bakıyordu.
Yeter. Sorunlarınız bitmedi. Yeterince hakarete tahammül ettim. Bana tek kelime daha edersen sessiz kalmam. Ve sen hemen ablanı sustur, yoksa ben de birazdan başlayacağım.
İkiniz de haddinizi aştınız ve bunun için harika bir gün seçtiniz.
Ne? Zerbab, ben mi haddimi aştım? Ha? Karın herkesin önünde kardeşimi hakaret etti. Onu rencide etti. Görmüyor musun? Bu söyledikleri doğru mu?
Ne? Ne söylemişim? Nevin'e çok iyi bir salonda hazırlanmasını söyledim. Sonuçta çok zengin bir aile onu görmeye geliyor. Bunda yanlış olan ne? Gerçekten anlayamıyorum. Kız kardeşinin iyiliği için söylediğimi biliyorsun. Her zaman her konuda beni suçlu bulmanızdan çok sıkıldım. Ben sadece iyi hazırlansın, kayınvalidesine iyi görünsün istedim. Yoksa ne olacak? O da ileride Feyza abla gibi olacak ve kocası Nevin'e tıpkı Yaver abi gibi davranacak ve hepinize para karşılığında şantaj yapacak. Sürekli sizden para isteyecek. O zaman ne olacak?
Yaver'in adını ağzına alma, tamam mı?
Sen kocanın gerçek yüzü hakkında ne biliyorsun acaba? O çok açgözlü ve dolandırıcı biri.
Hey Kiran, bak yeter ama.
Baba, o ne diyor? Bir şey söyle şuna. Ne olduğunu söyleyin. Yaver ne yapmış söyleyin.
Hiçbir şey abla.
O seni para almadan götürmeyecekti ve ömür boyu burada kalacaktın. Babam gitti ve ona 10 milyon rupi verdi. O da bu yüzden gelip seni aldı.
Yoksa ömür boyu bu evde kalırdın. Seni kim gelip alırdı?
Kiran yeter artık.
Abla.
Yaver bu doğru değil. O yalan söylüyor. Bunu yapmadın değil mi? Cevap ver bana. Kiran yalan söylüyor. Konuş Yaver. Neden bir şey söylemiyorsun?
Hepsi gerçek olduğu için bir şey söyleyemez. Bir de karşıma geçmiş benim evimde bana laf ediyorsun. Şu haline bir bak.
O çeneni kapalı tut yoksa sana ne yapacağımı bilirim.
Bu halinle mi yapacaksın?
Allah aşkına yeter artık.
Anne ben ne dedim? Sen gelinini sustur. Serbap, bu saygısız insanı nereden buldun? Çocuklarımızın da terbiyesini bozacak.
Yeter abla, yeter lütfen.
Alt sınıf bir aileden kızı bu eve nasıl gelin getirdin?
Ailem hakkında tek kelime etmeye cüret etme yoksa sana yapacağımı bilirim ben.
Ha, yeter artık ama. Misafir var. Sessiz olun biraz.
Üzgünüm. Lütfen içeri gelin.
Bence biz artık gitmeliyiz, hadi.
Hayır, hayır. Lütfen, lütfen böyle gitmeyin. Lütfen gelin. Ufak bir münakaşa. Yani çok da mühim bir şey değildi. Gelin. Lütfen gitmeyin. Lütfen çok, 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 çok özür diliyorum sizden.
Allah'a şükür gerçek yüzünüzü erken gördük. Sonra pişman olmaktansa böyle daha iyi.
Bakın hanımefendi yapmayın. Bu küçük bir aile kavgası her yerde olabilir ki.
Evet. Evet.
Beyefendi, iyi ailelerde bu tür kavgalar yaşanmaz. Kızınız ve gelininizi duymadınız mı siz? Büyük kızınız böyleyse küçük kızınızı düşünemiyorum.
Hayır öyle değil. Nevin öyle bir kız değil. Bana güvenebilirsiniz. Lütfen içeri gelin. Oturalım konuşalım.
Hadi. Burada durarak daha fazla zaman kaybetmeyelim, hadi.
Ama ben... Şimdi mutlu oldun mu? Ha?
Oldu mu? Senin yüzünden zavallı kızın işi bozuldu. Senin gibi lanet bir kadının olduğu yerde hayırlı bir iş olmaz zaten.
Allah aşkına Kiran yeter artık.
Saçmalığa bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.